Alo, buyurun. Özcan sen misin? Ah, pardon, birden sesinizi alamadım da Kenan Bey burada. Dicle!
Ne var?
Kenan Bey telefonda.
Ha, bir dakika geliyorum. Tırnaklarımı düzeltiyordum da. Alo, merhaba Kenan. Ha, tabii şekerim, teşekkür ederim.
Partiyi hatırlat.
Ha, ha, unutma, Ateşoğlu'nun partisine gideceğiz bu akşam.
Söyledi. Ama hoşlanmıyorum öyle toplantılardan. Sen gitmekte serbestsin tabii. Bilmiyorum, söz vermeyeyim. İhtimal belki gelirim.
Belki olmaz, mutlaka bekliyorum. Bak karışmam sonra. Güle güle.
Gelmiyor mu?
Canı isterse gelsin.
Falın zaten kötü çıkıyordu.
Fal, fal, fal! İşimiz Allah'a kaldı zaten.
Sen pullarına bak! Rahmetli paşa babam sağ olsaydı da... dadılarla büyüyen kızının halini görseydi.
Koskoca Vişnezade ailesi, taşralı bir avukatın üç beş kuruşuna kaldı değil mi?
Senin sayende! Sen para kazanmasını değil, ancak yemesini bilirsin. Miras yedi mahallebi çocuğu!
Bütün istikbalimiz Kenan'ın elinde. Kızımızı alırsa kurtuluruz, cayarsa sefaletten ölürüz.
Sezai, asabımı bozuyorsun!
Neyin bozulursa bozulsun! Öf! Hepinizden iğreniyorum zaten! Hı.
Ne o Kenan? Canın mı sıkılıyor yoksa?
Her gece aynı hayatı yaşamak, hele bizim şu yaşadığımızı yaşamak bunaltıyor insanı.
Ne var bunalacak? Bak ne kadar eğleniyor herkes.
Ben sevmiyorum böyle eğlenceleri.
Nereye gidiyorsun?
Bir viski.
Hı. Oo, Kenan Bey nasılsınız? Hiç görüşemiyoruz son günlerde. Çok meşgulsünüz galiba. Ben eski bir Fransız pulunun peşindeyim. Aylardan beri bir kadın arar gibi <laughs> onu arıyorum.
Aman devam edin dostum.
Aa!
Oo!
Allah kahretsin, ver şunları, ver zarları, ver.
İpli zar getirin arkadaşıma!
Hadi yavrularım, hadi karagözüm, oh! Al bakalım!
Gele, Marsilya'ya vali oldun! <laughs>
Marsık kokuyor, marsık! Öyle! Aa! Çarşamba, perşembe, cuma, bu da cumartesi!
Perşembe, cuma, cumartesi!
Ne biçim yazmışsın bunun kitabını be!
Aman!
Ama belki de gelecek sefere yenersin ha, boş ver be arkadaşım!
Nasıl boş vereyim ben, medeni nikah var.
Var mısın bir elde gececi Neşet'le oynamaya?
Al voltanı da fiyakanı bozdurma!
Gececi Neşet'in bileğini tavlada bükecek adamı analar daha doğurmadı.
Ha, helal olsun sana bu yollar Arap çocuğu!
Ha, hariçten gazel istemez.
Ne vuruyorsun be?
Halep oradaysa arşın burada, attığım zarı küt diye oturtmazsam keserim bu bilekleri.
Bileğine bu kadar güveniyorsan kol güreşi yapalım ha!
Anlamadım, ne dedin ne dedin?
Ne ne?
Mikrofonun bozulduysa git tamir ettir. Ötme bozuk plak gibi!
Gececi Neşet posta koyanın cevabını taahhütlü gönderir. Kalk oradan arkadaşım, kalk bakayım.
Kalk oradan lan, kalk hadi bakalım, kalk hadi. Bilekten, bilekten.
Ay uf nasıl!
Fener Galatasaray maçından daha çok heyecanlanmadımsa ahirete kefensiz gideyim.
Vakitsiz öten horozun başını keserler.
Ummadığın taş baş yarar.
Bak yalnız trafik nizamnamesini...
Bırak şimdi nizamnameyi de başla.
Oldu.
Arkadaşım, bu iş burada biter.
Ya!
Kahveci, çaylar benden!
Naber, buna bilek derler, bilek!
Ben olsam kendimi Sarayburnu'ndan aşağı atardım.
Geçici Neşet arkadaşımız, üzülme, mektup iadeliymiş.